Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun Gençlik Ödülleri töreninden muhteşem, özel, güzel paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberiz. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın ödül töreninden sevenleriyle paylaştığı en muhteşem fotoğrafları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.